Sıradaki model karar vermeye yardım sürecinde rehberlik. 3 tane temsilci yaptım ama Tiedeman'ı bilmeniz kafi. Bu arada dersler ilerledikçe siz de hakim olursunuz zaten. Ben önemli şeyleri kalp için alırım. Neden kalp sembolünü tercih ediyorum? Hayati demektir bu. Hani buna dikkat edin, bu size soru çözdürecek ya da bu kelime anahtar bir kelimedir. Bu anlamda yapıyorum. Bundan sonraki anlatımlarımda bunu da hep zihninizin bir yerinde tutun. Şimdi Tiedemann aslında bir sosyolog ve çalıştığı bir konu var. Modernleşme kavramı. Modernleşmeyi araştırırken Piaget, Freud, Erikson gibi bilim adamlarının, kuramcıların kitaplarına rastlıyor. Ve şöyle bir fikir atıyor ortaya. Beraber bir düşünelim, doğru mu yanlış mı? Ergenlik modern yaşamın bir sonucudur diyor Tiedemann. Katılır mısınız buna? Ergenlik modern yaşamın bir sonucu. Şimdi burada genelde iki tane farklı ses çıkar. Ergenlik aslında olgunlaşmanın sonucunda ortaya çıkan kalıtımsal bir durumdur. Zamanı gelir ve hepimiz ergenliğe gireriz. Yani modernleşmeyle bir ilgisi yoktur. Bu doğru, buna hiçbir itirazımız yok. Ama Tiedemann'ın bahsettiği ergenlik, ergenliğin fiziksel boyutu değil de daha çok bilişsel yönüdür. Ona göre ergenlik modern yaşamın sonucudur. Çünkü ergenliğin gerektirdiği o soyut işlem yapabilme, göreceli düşünme, varsayımsal düşünme, hipotetik düşünme diyoruz. Bunları elde etmek modern yaşama bağlıdır. O anlamda Tiedemann haklı. Örneğin, ilkel toplumlarda bireylere seçenek sunulur mu? İlkel toplum bireye seçim şansı sunmaz. Peki karşısında seçenekler olmayan bir birey bu seçenekleri yorumlama gücüne kavuşabilir mi? Zihinsel olarak alternatifleri değerlendirme gibi bir şey öğrenir mi? Yani varsayımsal düşünebilir mi? Hayır. Bu bağlamda baktığınızda ergenliğin bilişsel boyutu evet modernleşmenin bir sonucudur. Tiedemann'ın anlatmaya çalıştığı şey bu arkadaşlar. Ergenlik modern yaşamın bir sonucudur. Peki modern yaşam bize seçenekler sundu. Oh ne güzel diyebilirsiniz. Fakat beraberinde şöyle bir sıkıntımız da gelişti. Bu kadar çok seçenek olunca ben kendim için en doğrusunu nasıl seçeceğim? Tiedemann diyor ki işte karar alırken sıkıntı yaşayan, tercih yapmakta zorlanan bireylere rehberlik yardım etsin. Bana göre rehberliğin amacı karar verirken kesinti yaşayan, sıkıntı yaşayan bireye yardım etmek olmalı diyor. Bu modelin amacı da budur. Karar verirken yaşanan kesintilere Cevap bulabilme. Amacımız bu. Kesinti kelimesi aslında o karar anında yaşadığımız sıkıntılardır. Bunun için kullanır kesintiyi Tiedemann ve kesinti kelimesi çok özel bir kelimedir. Sadece Tiedemann'da var. Görürseniz hemen bu modele gelebilirsiniz. Peki bu modeli niye eleştiriyorlar? Diyorlar ki rehberlik sadece karar durumlarıyla sınırlandırılabilecek bir alan değil. Rehberliğin yaptığı o kadar çok çalışma var ki sen bunu tek yönlü olarak düşündüğünde bu bir hata olur diyorlar. Eleştirinin sebebi budur. Rehberlik sadece karar durumları ile sınırlandırıldığında hata olur. İle sınırlandırılamaz diyelim. Bunun eleştirisi de bu. Şimdi gelelim gelişimsel rehberliğe. Bu biraz daha kolay olacak. Neden? Hani ben dedim ya size her model bir öncekinin eleştirisidir, onun eksiklerinden doğmuştur diye. Gelişimsel rehberlik topyekün bunların hepsinin eleştiridir. Yani adam diyor ki gelişimsel rehberlik, neden diyor tek tek şeylere odaklandınız ki? Biriniz meslek, biriniz eğitim, biriniz birey tanıma, biriniz karar durumu. Gelin diyor bunların hepsini harmanlayalım ve bir arada kullanalım. Yani gelişimsel rehberlik aslında bu dört modelin hepsine yapılan bir eleştiri olarak yapılan bir sentez modeldir. Dersi sunarken demiştim ki biz bu konuyu geleneksel gelişimsel rehberlik çerçevesinde ele alacağız. Biz neye geleneksel rehberlik diyoruz? İşte şu anlattığım, şu ana kadar anlattığım dört modele biz geleneksel rehberlik deriz. Ve gelişimsel rehberlik bu dört modele eleştiri olarak doğar.